Ümit Bisiklet montaj videosu. Bisikletimiz 16 jantlık Alpine erkek modeli. Saffet ustamız kısa süre içerisinde bisikleti sürülebilir hale getirecek.
Hoş geldin.
Önce parçaları ayarlıyoruz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Vidaların başına takılıyor pullu. Vidanın başını gizlemek için metali var, plastiği var.
Lazım olan ekipmanlar. Yine Koçtaş'tan temin edebilirsiniz. Alyanlar 5 numara ve 4 numara.
Şey var ya dışarıda, dış cephe kaplaması olduğu için.
Direksiyonu yerine oturtuyoruz.
Evet. Burada istediğimiz boyda da bunu ayarlayabiliyoruz direksiyonumuzun yüksekliğini.
Yükseklik ayarlı yani.
Evet. Anahtarımızı alalım.
Yine ben ayrıca kullanılan ekipmanları videonun açıklama kısmına da eklerim.
Bu 12-13 anahtarla Montajlarken her ikisinin paralel olmasına dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet. Çatalla direksiyonu.
Daha sonra montajımızı kolaylaştırmak için seleyi alıyoruz. Tamam.
Değerli müşterilerimiz, güvenli bir alışveriş için mağazamızın giriş ve çıkışındaki el dezenfektanlarını kullanabilirsiniz.
İlk başta bunu tutuyoruz. Daha sonra dar olan taraftan
Güvenli bir alışveriş için maskenizi takmayı ve 2 metrelik sosyal mesafenizi korumayı lütfen unutmayın.
oturtuyoruz onu.
Kasada ödemelerinizi temassız ödeme seçeneğiyle yapmanızı tavsiye ederiz.
Selemize de bunu oturttuktan sonra 12-13 anahtarla
Lütfen dikkat, değerli müşterilerimiz, sosyal mesafe kuralına uyduğunuz için teşekkür eder, keyifli alışverişler dileriz.
ve
Değerli
Canlı canlı anonsumuzu
bunun iyice
müşterilerimiz,
dinledik.
sıkıldığına
mobilya bölümünden yapacağınız 1500 lira ve üzeri alışverişlerde nakliye ücretsiz.
emin olduktan sonra
Bu fırsatı kaçırmayın. Değerli müşterilerimiz, mutfak bölümünde satılmakta olan Brita Aluna markası arıtma sürahisi 149 lira 90 kuruş yerine 99 lira 99 kuruştan satışa sunulmuştur.
evet, bunu biraz daha sıkıyoruz.
Bu fırsatı kaçırmayın.
Arkada somunu var. Somunla bakın şöyle ayarlıyoruz.
Evet.
Ayarladıktan sonra yüksekliğini kendimize göre ayarlıyoruz
Değerli müşterilerimiz, banyo bölümünde satılmakta olan Seren Stil marka klozet seti 649 lira 90 kuruş yerine 549 lira 90 kuruştan satışa sunulmuştur.
ve onu sıkıyoruz. Bunu sıktıktan sonra bu tezgahımıza rahat bir vaziyette
Sizleri banyo bölümüne bekler, keyifli alışverişler dileriz.
montajımızı bu şekil kolaylaştıracak. Demin sıktığımız biraz kaçık kalmış.
Evet, böyle bayağı rahatladı abi şey artık montaj aşaması değil mi?
Evet.
Sehpada duruyormuş gibi oldu sanki.
Biraz kaçık yapmışız. Tamam.
Koçtaş'ta 3 al 2 öde başladı. İster aynı reyondan, ister farklı reyonlardan turuncu etiketli 3 ürün alın, 2 ödeyin.
Bunu yeniden gevşettik. Evet.
On binlerce farklı üründeki 3 al 2 öde fırsatını kaçırmayın.
Evet. Bunu yeniden.
Abi sütunlu matkap ne oluyor?
Evet.
Arka tekerlek ve zaten zincir sistemi hazır geliyor bunda vites olmadığı için. Sadece ön tekerleği montajlıyoruz.
Somunu ve dengeye getiren puluyla beraber şuradan lastiği takmadan önce çekiyoruz. Buradan bunu çıkartıyoruz.
Ha, evet. Seninle gideyim de Selçuk'ta kalalım.
Bunun iyice oturduğunu her iki taraftan da kontrol etmemiz gerekir. Salgılı dönmemesi adına. Daha sonra
Evet.
bu pulun şurada şöyle göstereyim.
Deliğe geçiyor.
Şuradaki tırnağa deliğe oturması lazım.
Tırnak deliğe geçiyor değil mi?
Ürün ekseninde olması için öbür tarafa çevirip aynı şekilde diğerini de montajlıyoruz.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Hoş geldin Hüseyin abi.
Fatih Bey nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın? Sizi gördüm daha iyi oldu.
Kitabını getirdim. Unutmayalım. Nasıl gidiyor?
Evet,
Sanki.
bu şekilde montajını yapıyoruz.
Yeni bir şeye başlıyoruz da projeye. Bundan sonra bisiklet sattık bile.
Abi bisikleti mi biz satıyoruz ya?
Güzel oldu.
İyi. Vallahi o da güzel. Ben şu
Montaj videosu çekiyoruz. Elimizin altında bulunsun isteyenlere falan en azından.
Evet.
bunun işi ne ki? Yapsın. Tamam.
Saffet abiden enstantane, Hüseyin abiden enstantaneler. <laughs>
Pedallarımızı biri sağ biri soldur. Bunları istesek de ters montajlayamıyoruz. Burada gördüğünüz gibi. Tek bir tanesi uyumludur oraya.
Biraz geri ileri yaptıktan sonra dişlinin tam oturduğunu tespit ettikten sonra sıkmamıza başlıyoruz. Evet. Bunu da tespit ettikten sonra evet.
Koçtaş'ta 3 al 2 öde başladı. İster aynı reyondan, ister farklı reyonlardan turuncu etiketli 3 ürün alın, 2 ödeyin.
Evet.
On binlerce farklı üründeki 3 al 2 öde fırsatını kaçırmayın.
Bunu da biraz kendimize doğru çekersek çok daha rahat montajlarız. Evet. Bunun montajını yaptık. Şimdi çamurluğu takacağız. Evet. Buradan çamurluğu montajlarken
Alyana geçiyoruz. 5 alyan değil mi abi?
5 alyan.
Evet.
Evet. Montajlarız. Bazen eğri denk gelebilir buradan. Montajladıktan sonra burada yandan şekil verebiliriz. Aynı şekilde yeniden onu yerine oturtuyoruz. Şuraya yuvasına iyice oturduğuna kontrol etmemiz lazım. Şuradaki yuvasına.
Evet.
Oturduktan sonra da şimdi bu arka taraftaki ayaklarını denge
Destek tekerlekli, denge tekerleği.
vidalarını, bunun montajını bakın bu şekil olması lazım.
Evet.
Bu tarafına bir adet pul. Pullar konuluyor.
Değerli müşterilerimiz, mağazalarımızdaki koridorlar, alışveriş arabaları, kasalar ve post cihazları gün içinde düzenli olarak dezenfekte edilmektedir.
Pulla beraber daha sonra somunla sıkılıyor.
Lütfen mağazamızda uygulanan
Pulumuzu araya koyduktan sonra iki anahtarla sıkıyoruz ve sıktıktan sonra bu tekerin rahat döndüğünü kontrol etmemiz gerekiyor.
Bu arada biz pul için kaçlı kullandık abi? İçinden 8 çıkıyor ama daha da iyi tutması açısından metrik 6 pul kullandık.
Metrik 6.
Onu da söyleyelim.
Şimdi ikinci ayağı.
Pardon, yağmurluk bulunur mu?
Yağmurluk bunu.
Tekerleği bir türlü monte edemiyoruz <laughs> abi.
Evet.
Müşterilerimiz sağ olsunlar. Bizi yalnız bırakmıyorlar.
Şimdi tekerleğimizin üzerinden bazen hatalı pul çıkmış olabiliyor. Pulu taktığımızda buraya geçmiyor olması lazım. Şu bakın bunun gibi burada kalması lazım ki burada teker rahat çalışabilmesi için.
Evet, içinden M8 çıkıyor. Biz metrik 6 kullandık o yüzden.
Evet. Evet. Bu kısmından oturtuyoruz. Pulu da böyle yapıyoruz. Bunu da böyle oturttuktan sonra evet. Bir tarafı 10, bir tarafı da 13. Evet. Sıkmasını gerçekleştiriyoruz. Evet, sıktıktan sonra da aynen çok rahat dönüyor olması lazım.
Dönüyor.
Daha sonra bunu yerine montaj edebilmemiz için de şöyle parçalar var. Burada somunları var. Bunları çıkartıyoruz.
Önce parçaları oturtuyoruz. Daha sonra oturttuğumuz parçaları burada biraz daha yükseltebiliriz ama <clears throat> burada istediğimiz gibi ayarını yapabiliriz.
Ayarlı.
Ve yaptıktan sonra da yine 15 ile aynı şekilde diğerini de öbür kontrasonunu çıkartıyoruz. Bunu takıyoruz. Şurada zaten kanala oturmuş olacak.
İhtiyarlar ne yapıyorsunuz? Selamünaleyküm.
Orayı da sıktık.
Burayı da taktık.
Farklı üründeki 3 al 2 öde fırsatını kaçırmayın.
Aynen, şimdi bisikletimizi aşağı indiriyoruz.
Bayağı binilebilir hale geldi aslında.
Fren kollarını istediğimiz şekilde getirip beşlik alyanla yerine sabitliyoruz. Evet.
Sabitledik orayı da.
Evet, ekseninde de şu an geldik. Şimdi
Artık süs kısmı diyebiliriz bir nevi.
sepetini
Sepeti takıyoruz. Böyle.
bakın, önce sepetin diğer bu saç parçası, delikli saç parçasını buradan, bunlar karşılıklı vaziyette getiriyoruz. Buradan sabitliyoruz. Daha sonra diğerini takıyoruz.
Bunları da yerine sabitlemek için beşlik alyan, yok, düz tornavida ve şeyle herhangi bir karga burunla ya da bir anahtarla da yapabilirsiniz.
Yıldız tornavida.
Evet. Yıldız tornavidayla gördüğünüz gibi. Evet, bisikletimiz hazırdır. Kullanıma hazırdır bisikletimiz.
Şeyi zili de var bunun bir.
Zilini, evet.
Son olarak süs zili diyelim.
Evet. En son
Zilsiz olmaz.
zilini bakın onu da sol tarafa kullanıyoruz. Vidasını çıkarttıktan sonra buradan alttan burada elimize yakın vaziyette ayarını yapıp sıkıyoruz. Bu da bunu da buradan cırtlıdır bu da.
Süsümüz.
Bakın şuradan bunu cırtlıyoruz. Buradan da öbür karşısını cırtlıyoruz.
Çöpe mi attın? Fatih abi ben 2 dakika yemek alıyorum.
İşlemimiz tamam.
Tamam mıdır bisikletimiz?
Bisikletimiz tamamdır.
Binmeye hazır vaziyettedir. Teşekkür ederiz. Eline sağlık abi.